Sevgili sünnet anneleri, biricik oğlunuzun sünnet düğünü için göz alıcı zarafette, unutulmaz bir sünnet kına gecesi mi hayal ediyorsunuz? Krem rengin zarafeti, gold'un ışıltısı, uçuş uçuş devekuşu tüyleriyle tasarladığımız sünnet kına setimiz tam size göre. Setimizde neler olduğuna gelin hep birlikte bakalım. Sünnet kına setimizin ana kraliçesi sünnet anne tefi. Uçuş uçuş devekuşu tüyleri, parlak kristal taşlar ile tasarladığımız anne tefi ile kendinizi hayal edin. Gecenin parlayan yıldızı gerçekten siz olacaksınız. Anne tefine uygun olarak tasarladığımız devekuşu tüylü anne mendili ile şıklığınızı tamamlayabilirsiniz. Misafirleriniz için de çok şık misafir tefleri konsepte uygun olarak hazırlıyoruz. İsimli veya isimsiz olarak tercih edebilirsiniz. Halay mendillerini de dilediğiniz renkte hazırlıyoruz. Konsepte uygun olarak isimli, yakınlarınızın ismini de yazabiliriz. Ve özellikle genç kızlarımızın çok sevdiği incili nedime taçları. Nedime taçlarını tamamlayan çok şık nedime bileklikleri ve kadife üzerine tasarladığımız gold güpürlü detaylar, kına tepsisi ve kına sepeti ile bu gold ışıltısının yakından görünümü ile kına yakma merasimine ihtişam katacaksınız. Ve isimli olarak hazırladığımız isimli takı kurdelesi. Yine kına yakma merasiminin vazgeçilmez unsurlarından led ışıklı mumlarımız. Ve setimizin çok özel bir parçası, konsepte uygun krem gold ay yıldızlı ışıl ışıl sünnet omuz örtüsü. Sevgili sünnet anneleri, bu görmüş olduğunuz sünnet kına setindeki ürünlerin ayrı ayrı alabilir, sayıları istediğiniz şekilde belirleyebilirsiniz. Bu muhteşem sünnet kına setine nasıl sahip olabilirsiniz? Bize her zaman WhatsApp'tan ve DM'den ulaşabilir, MrMrsBabycom web sitemizden alışveriş yapabilirsiniz. Geç kalmadan siparişlerinizi oluşturun.